Merhaba arkadaşlar, TÜRKİYE'DE İLK KEZ UYGULANACAK market, manav, parklar her yer kapatılacak. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videoya geçelim. Kırmızı kategoride Aksaray'da denetime çıkan Vali Hamza Aydoğdu koronavirüs kısıtlamaları ile ilgili flash bir açıklama yaptı. Vali Aydoğdu, pazar günü sokağa çıkma kısıtlamasıyla birlikte kentteki bakkal, manav ve parkların da kapatılacağını söyleyerek TÜRKİYE'DE İLK KEZ uygulanacak kararın Aksaray için çok önemli olduğunu söyleyen Vali Aydoğdu, hiçbir şekilde hiçbir vatandaşımız sokağa çıkmayacak. Bir gün boyunca sabretmek zorundayız. Onun için pazar gününden önce bütün vatandaşlarımız ekmek dahil tüm ihtiyaçlarını tedarik etmeleri gerekiyor dedi. Ülke genelinde olduğu gibi hafta sonu cumartesi günleri sokağa çıkma kısıtlamasının olmadığını hatırlatan Aydoğdu, pazar günü Aksaray'da market, bakkal, manav gibi tüm iş yerlerinin kapalı olacağını ve orada yaşayanların ekmek, gıda gibi ihtiyaçlarını yaklaşık bir gün önceden yapmaları gerektiğini vurguladı. Çünkü o gün hiçbir kişinin sokağa çıkmayacağını söyledi Vali Aydoğdu. Sadece o gün süt üreticileri sütlerin günlük toplanması gerektiği için seyreltilmiş şekilde çıkabilecek. Pazar gününden önce vatandaşlarımız ihtiyaçlarını tedarik etmesi gerekiyor dedi. Çünkü pazar günü istisnalar da dahil sokağa çıkmak yok dedi. Yani pazar günü Aksaray'da hiçbir şekilde sokağa çıkılmayacak açıklaması yaptı Vali Aydoğdu. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de aynı şekilde açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.